Sıradaki haberimizi hep birlikte izleyelim.
İş ve Hayat ekibi olarak bu hafta Doktor Muzaffer Buyan'ı kliniğinde ziyaret ettik ve çocuklardaki diş ve dişçi fobisine karşı tüm detayları konuştuk.
Çocukların diş hekimiyle ilk tanışması nasıl olmalıdır?
Şimdi ilk tanışma tabii ki çok önemli. Çocuk gözüyle bir diş hekimi görmek ya da bir diş muayenehanesi görmeyi kendimiz de düşünsek rahatsız edici olabilir. Ee, çocukla ilk tanışmada ebeveynle diş hekiminin beklentisi arasında ciddi bir fark var. Diş hekimi çocuk adına ve çocuk gözüyle bakıp onu ürkütmemek, korkutmamak ve ilk tanışmayı çok sevimli hale getirmek zorunda. Ebeveyn bu e, yüksek stresli ve e, tempolu yaşamda diş hekimi muayenehanesine ulaşmışken dişin ya da çocuğun tedavisinin bitmesini beklemekte. Tabii bu bekleyiş biraz e, yanlış, e, biz bunu yanlış değerlendiriyoruz ve ebeveynlerin bu beklentilerini yok etme çabası içerisindeyiz. Çocuk ilk geldiğinde buradan sevimli ve tatlı anılarla ayrılmalı. Yani çok büyük tedavilere girişilmemeli, çok gerekli değilse. Daha çok e, muayene tarzında ve çocuğun işte diş hekimliği ve diş hekimliğinde kullandığımız aletleri tanıması anlamında bir tanışma olmalıdır. Bir buçuk yaşında diş hekimi muayenesine uğramasını tavsiye ediliyor.
Diş hekimine.
Ama tabii bu bir buçukla üç arası diye genişletilebilir de. E, diş hekimliği ile ilgili korkuları nakletmeden, diş hekimliği ile ilgili kendi geçmişte yaşadığı ya da başkalarının yaşadığı olumsuz duyumları çocuğa aktarmadan çocuk buraya biraz tarafsız olarak gelmeli. Ve biz diş hekimi olarak da onun bu e, anlamda yaşayacaklarını e, daha sevimli hale getirecek çabalar içerisinde bulunmalıyız.
Peki daha önceki dönemlerden bildiğimiz biberon çürüğü var. Nedir biberon çürüğü?
Biberon çürüğü şöyle söyleyeyim, bu bir de biberondaki süte işte bal karıştırma, şeker karıştırma, işte uyurken ağzında tutma gibi şeker ve benzeri maddelerin ağızda kalmasıyla oluşan çürük. Yani biberonu genelde e, kullandıktan sonra çocuğun e, ağız ve diş bakımı tabii ki ebeveyne düşüyor. Ya onu bir suyla çalkalamalı, ağzı çalkalaması sağlamalı ya da su içirmeli. Ağızda biberondan kaynaklanan bir artık kalmamalı. Bir de yine burada ebeveynlere biberon çürüğünü destekleyen başka bir şey. Yani çocuk fırça kullanımına başlayana kadar ebeveyn herhangi bir temizlik aşaması ya da temizlik çabası içerisinde olmuyor. Aslında her dişin ağız içine açıldığı andan itibaren temizliğe ihtiyacı var. Yani bu şu demek, altı aylık bir bebekte ilk dişler çıktığında aslında onun da temizliğe ihtiyacı var ve annenin ya da ebeveynin, burada babayı da katalım, belki baba da yapabilir. Ufak bir Gazlı bezle ya da bir pamukla ıslatılmış, ılık suyla ıslatılmış çocuğun be-, e, dişlerini silmeli. Ve orada sorumluluk tamamen ebeveynde.
Diş sağlığında beslenmenin önemi nedir peki?
Beslenmenin önemi tabii ki farklı aşamalarda değerlendirilebilir. Büyüme ve gelişim çağında, e, dengeli ve sağlıklı beslenmek, e, yapılanmanın sağlıklı olması adına da dişle ilgilidir. Erişkin döneme geldikten sonra da ağız içerisindeki beslenme artıklarının kalması ya da dişlerin maruz kaldığı etkenler açısından da önemlidir. Mesela ağızda pH diye bir kavram var. Ağız içinde bir pH var. Bu pH'ı ne kadar aside kaydıran yiyecekler yersek, ağız pH'ı ne kadar aside kayarsa dişin üzerinde koruyucu tabaka olan minenin erozyona uğraması ve bakterilerin onu aşıp daha sonraki, e, tabakalara gelip çürük yaratması çok daha kolay olur. Yani buradan şu anlaşılıyor. Asitli yiyecek ve içeceklerden uzak durmalıyız. Aside dönen şeker gibi maddelerden uzak kalmalıyız. Ya da bunları kullanmak durumundaysak, kötü alışkanlık olarak algılıyorum ben bunu. Kötü alışkanlıklarımız varsa en azından bunu giderecek iyi bir alışkanlığımız. Günde en az iki sefer üç dakika çok iyi fırçalama ve artık fırçalama da yetmiyor. Başka aparatlarla ağzı iyice temizlemek durumundayız. Ama buradan şu çıkıyor. Bir bireyin bebekten erişkin hale gelene kadar beslenmesi dişin yapılanması adına önemli. Orada sağlıklı ve dengeli bir beslenme şart. Bu aşamadan sonra da yine o sağlıklı ve dengeli beslenip sağlıklı oluşturduğumuz ağız ortamı ya da dişleri de korumak adına yine mümkün olduğu kadar işte asitli olmayan, şekerli olmayan ve karbonhidrattan uzak bir beslenme biçimi seçmeliyiz.
altı yaş dişinin çok önemli olduğunu sürekli duyuyoruz. Neden altı yaş dişi bu derece önemli?
altı yaş dişi, hani demin ilk tanışma dedik ya, bu da ağza çıkan ilk gerçek diş. Ve ilk gerçek diş önünde süt dişleri var. Eğer ki ağız, e, çürük açısından zengin ya da çürük oluşturmaya yatkın bir ağızsa, öndeki süt dişlerini kaybedersek arkadaki ilk çıkan gerçek diş olan altı yaş dişi öne doğru kayar diyelim. Ve o kayma sonucunda on on bir yaşında süt dişinin altından gelecek olan gerçek dişler çapraşık ya da, e, oklüzyona uygun olarak çıkmaz. İlk gerçek dişin bir şanssızlığı daha. Süt dişli bir evrede olduğu için altı yaşında ağız diş bakımını belki çocuk çok iyi uygulayamayacak, o bilinçli olmayacağı için, çürüye yatkın bir ortamda olduğu için altı yaşın, altı yaş dişinin korunması çok önemli. Onun için biz genelde çürüğün oluşabileceği yerlere fissür örtülemesi yapıyoruz.
Nedir fissür örtülemesi?
Yani, e, dişin içerisinde, Bir takım çürüğün oluşmasına yatkın çukurcuklar var diye düşünelim ve orada bakterilerin barınması daha kolay. Biz o çukurcukları yok edecek özel bir madde koyup bir reçine gibi orada gıda artıklarının beklemesini ya da kalabilmesini, retansiyonunu engelleyen bir yaklaşım.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ben ağız ve diş sağlığı konusunda devlete ciddi görevler düştüğünü düşünüyorum. Son zamanda sigortalı hastaların ağız diş sağlığı merkezlerinde protez ya da diğer tedavilerini yaptırabilmeleri aslında halk sağlığı, halk diş sağlığı açısından önemli bir şey. Ama ben bunun biraz daha destekleyip biraz daha genişletilmesini istiyorum.
İş ve Hayat devam ediyor.